Şimdi e, ülkemizde günümüzde e, gerçekten çok kıymetli kadın bilim insanları var. Son dönemlerde, bu son dönemin ne kadar bir yılı kapsadığını söylersem belki on yıl, belki yirmi yıl diyebiliriz ama nihayetinde afaki bir tanımlamadır. Ama özellikle son yirmi yıldan, otuz yıldan beri Türkiye'de bilim kadınlarının hem sayısında, yani hem niteliğinde ve hem niceliğinde çok olumlu bir gelişmenin olduğuna inanıyorum.
Artışlar var.
Bir artış olduğuna inanıyorum. Şimdi e, istatistikler var. E, aklımda kalabildiği kadar belki bunlara değinebilirim. iki bin on iki yılında Alman üniversitelerindeki kadın profesörlerin oranı yüzde on dokuz.
Evet.
Buna karşın iki bin üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kadın profesörlerin oranı yüzde yirmi dört. Bakın Avrupa bile, Almanya gibi bir ülke bile onun gerisinde kalmış.
Tabii Avrupa.
Bizde bir on yıl öncesindeki istatistiklerde altı bin küsur kadın profesöre karşın on dört bin küsur kadın erkek profesör varken geçen senenin sanıyorum en son istatistiklerinde bu oran on üç bin ve yirmi bir yirmi iki bin gibi bir e, duruma ulaştı. Yani Türkiye'deki makas kapanıyor.
Yüzde kırktan yüzde altmış küsürlere çıkmış.
Evet, Türkiye'deki makas kapanıyor.
Tabii.
Bu önemli bir fark. Ama e, bu, bu işin niceliği, niteliğine baktığımız zaman da şunu görmek isteriz. Kadınlar, dünyadaki bütün kadın bilim insanları kendilerine şu soruyu soruyorlar. Neden bu kadar az kadın bilimci Nobel ödülü aldı?
Evet.
Bu onların da sorunu. Burada bir erkek hegemonyasının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz ama bunun tabii çok derine giden nedenleri var. Sosyolojik anlamda, eğitimsel anlamda, belki fizyolojik anlamda.